Arizona bölgesi bin sekiz yüz yetmiş beş. Çöl, hem doğanın hem de insanın acımasız olabildiği zorlu bir manzaradır. O gün, yalnız çiftçi Silas McGregor, sabah yürüyüşünün sadece kendi hayatını değil, tüm bir şehrin kaderini de sonsuza dek değiştireceğini tahmin etmemişti. Bir meşe ağacına zincirlenmiş bir Apaçi kızı hala hayattaydı. Silas'ın o zaman bilmediği şey. Bu karşılaşma on yıllık karanlık bir sırrı, Hollowrock şehrinin asla ortaya çıkmayacağını umduğu bir sırrı gün yüzüne çıkarmak üzereydi. Silas McGregor hiçbir zaman başını belaya sokmak istememişti. Birlik tarafında iç savaşta hizmet ettikten sonra on bir yıl önce Arizona bölgesinin sınırına yerleşmişti. Savaş sadece vücudunda değil, Gettysburg'da aldığı bir yara nedeniyle sol bacağında hafifçe aksıyordu. Aynı zamanda ruhunda da izler bırakmıştı. Savaştan sonra Pensilvanya'ya eşi Sarah ve küçük kızları Emma'nın onu beklediği yere döndü. Ancak mutluluk kısa sürdü. Zorlu bir kış boyunca ikisi de hastalandı ve Silas, tifonun onları alıp götürmesini çaresizce izledi. Anılardan kaçarak batıya doğru yola çıktı. Kanyonlar ve kayalar arasında medeniyetin gürültüsünden ve yalanlarından uzakta bir çeşit huzur buldu. Çiftliği mütevazıydı. Basit bir ahşap ev, birkaç hayvan, mısır ve fasulye ekili küçük bir alan. Artık sadece huzur ve unutmayı isteyen bir adam için yeterliydi. Silas'ın günleri sessiz bir monotonluk içinde geçiyordu. Şafakta kalkar, hayvanlarının bakımını yapar, tarlalarda çalışır, akşamları ise verandada oturup güneşin dağların arkasında batışını izlerdi. Bazen ailesini hatırlardı. O zaman yanında getirdiği tek fotoğrafı çıkarırdı. Sarah fotoğrafta gülümsüyordu. Kucağında iki yaşındaki Emma'yla. Bu anlarda Silas kendisine ağlamaya izin verirdi ama sadece o zaman. Gündüz saatlerinde güçlü kalması gerekiyordu. O sabah her gün olduğu gibi Silas erkenden kalktı. Gece özellikle soğuktu. Bu mevsim için alışılmadık bir durumdu. Sobada kahve pişirdi, sonra mülkünün sınırlarını kontrol etmek için ata bindi. Çöldeki gün doğumu gökyüzünü kırmızıya boyamıştı. Sanki ufuk kanla boyanmış gibiydi. Uzaktan bir çakal uluması duyuluyordu. Bu uğursuz bir işaret gibiydi. Silas'ın atı siyah beyaz lekeleri nedeniyle Domino adını verdiği yaşlı bir yabani at, huzursuzca tepiniyor, sanki bugünün özel olacağını hissediyordu. Mülkün güney sınırında küçük bir derenin kıvrıldığı yerde yalnız bir meşe ağacı duruyordu. Bölge başka türlü çıplaktı. Bu ağaç kilometrelerce çevredeki tek büyük bitkiydi. Silas sık sık onun altında dinlenir ve gizlice onu topraklarını koruyan bir bekçi olarak görürdü.
O gün oraya vardığında manzara onu dondurup bıraktı. Belki on altı yaşlarında ağacın dalına zincirlenmiş genç bir kızılderili kız zor nefes alıyordu. Bilekleri paslı zincirlerden kanlanmış, yüzü darbelerden şişmişti. Ama hala hayattaydı. Giysileri yırtılmıştı, uzun siyah saçları karışmış ve kanla karışmıştı. Silas kıyafetinden ve saç örgülerinden onun bir Apaçi olduğunu hemen anladı. Silas tereddüt etmedi. Atından atladı, bıçağını çıkardı ve zincirleri kesmek için ağaca tırmandı. Kızın ağırlığı neredeyse onu yere çekecekti ama onu tutmayı ve dikkatlice yere bırakmayı başardı. Silas, Apaçi kabileleri ile beyaz yerleşimciler arasında sık sık çatışmalar olduğunu biliyordu. Ancak bu zalimliği anlayamıyordu. Kim genç bir kıza böyle bir şey yapardı? Kız zar zor bilincindeydi ama Silas onun gözlerine baktığında onu şaşırtan bir kararlılık gördü. Bu kırılmış bir ruh değil, hayatta kalmak isteyen birisiydi. Silas onu mataradan dikkatlice içirdi, sonra atının sırtına yatırdı. Çiftlik evi basit ama rahat bir sığınak sunuyordu. Silas kızı tek yatağa yatırdı, yaralarını temiz suyla temizledi ve sardı. Sonra bekledi. Bunu yapan kimse ciddi bir cezayı hak ettiğini biliyordu. Ama aynı zamanda adaletin sınırda nadir bir mal olduğunu, özellikle de bir Apaçi ile beyaz bir adam arasındaki bir mesele söz konusu olduğunda biliyordu. Birçok kişi Kızılderilileri ilerlemenin önündeki engeller olarak görüyordu. Hakları olan insanlar olarak değil. Kızın konuşabilecek kadar kendine gelmesi üç gün sürdü. Bu süre zarfında Silas sadece en gerekli görevleri yerine getirerek evden neredeyse hiç ayrılmadı. Yemek ve şifalı bitki çayları hazırlıyor ve bekliyordu. Bu arada ne yapacağını düşünüyordu. Kız iyileşirse nereye gidebilirdi? Kabilesine dönebilir miydi? Ya ona bunu yapanlar ne olacaktı? Kızın adı Nalin'di. Kendi dillerinde güzel anlamına geliyordu. Bunu bozuk ama anlaşılır bir İngilizceyle açıkladı. Silas onun dillerini konuşmasına şaşırdı. Ancak Nalin, kabilesine dönmeden önce misyoner okulunda eğitim aldığını açıkladı. Sonra neler olduğunu anlatmaya başladı. Ailesi katledilmiş, tüm köy yok edilmişti. Onu canlı yakalamış, aşağılamışlar ve direnmeye çalıştığında onu zincirleyip ölüme terk etmişlerdi. Saldırganlar basit haydutlar değil, Hollow Rock şehrinin ileri gelen liderleri önderliğindeki şehir sakinleriydi. Silas inanmak istemedi. Hollow Rock, yirmi mil güneyde, önde gelen sınıfın medeniyetin ve yasanın değerlerini gururla ilan ettiği bir madencilik şehriydi. Yılda iki kez ürünlerini satmak ve gerekli araçları satın almak için oraya giderdi. Her zaman düzenli, temiz bir şehir gibi görünürdü.
Ana meydandaki kilise kulesi, özenle bakılan binalar, okullar, hepsi ilerlemenin ve düzenin sembolleriydi. Ancak Nalin kararlıydı. Saldırganlar arasında cebinden altın bir saat zinciri sarkan, beyaz saçlı, uzun boylu bir adam olan şehrin bankacısı James Coulter'ı tanımıştı. Orada ayrıca kızıl sakallı ve yüksek sesle gülen en büyük maden sahibi Edgar Wilson da vardı. Ve üçüncüsü, en korkuncu, işkenceler sırasında bile Nalin'in anılarında kalan soğuk, hesaplı bakışlara sahip yargıç Harold Davis'ti. Silas bu adamları tanıyordu. Coulter bankaya gittiğinde onu her zaman dostça selamlardı. Wilson bir keresinde onun arazisini değerinin çok altında bir fiyata satın almaya çalışmış, ancak Silas reddetmişti. Ve yargıç Davis bir keresinde Hollow Rock'tayken sarhoş bir kovboyun saldırısından onu kurtarmıştı. Nalin sığınma ya da yardım istemiyordu. Sadece adalet istiyordu. Kabilesinin yok edildiğini, gidecek bir yeri olmadığını biliyordu. Ama bunu yapanların cezasız kalmasını istemiyordu. Ve yıllarca susmuş ve başka tarafa bakmış olan Silas, artık bunu bir daha yapamayacağını hissediyordu. Sonraki günlerde Silas, Nalin'e kendisiyle ilgili daha fazla şey anlattı ve kız da hikayelerini paylaştı. Nalin'in babasının şifa bilgisiyle tanınan kabilenin şamanı olduğu ortaya çıktı. Nalin, şifalı bitkilerin bilgisini ondan öğrenmişti ve şimdi kendi iyileşmesi için bu bilgiyi kullanıyordu. Silas ailesi, savaş ve neden bu yalnız hayatı seçtiği hakkında konuştu. Bir hafta geçti ve Silas harekete geçmesi gerektiğine karar verdi. Başını çeviremez, bunun kendi savaşı olmadığını söyleyemezdi. Adalet kendiliğinden gelmiyorsa, o zaman adalet Hollow Rock'a getirilecekti. Ertesi sabah hayatında ilk kez Silas McGregor Hollow Rock'a zorunluluktan değil, kendi isteğiyle gitmeye karar verdi. Yanına eski askeri tabancası ve karısı ve kızının bir fotoğrafından başka bir şey almadı. Eğer savaşa gidiyorsa onların ruhen yanında olmasını istiyordu. Nalin onunla gitme konusunda ısrar etti. Silas kızın hala çok zayıf olduğunu ve şehirde tehlikede olacağını söyleyerek itiraz etti. Ama Nalin, "Benim hikayem, benim halkım, benim adaletim," dedi. Silas anladı. İnsanın tek başına vermesi gereken savaşlar vardır. Hollow Rock'un tozlu ana caddesi, Silas ve Nalin şehrin sınırlarını geçtiğinde sessizdi. Madenciler çalışıyordu, dükkanlar henüz açılmamıştı. Sabah güneşinin ışınları kilise kulesinin yaldızlı haçında parlıyordu. Şehir barışçıl görünüyordu ama Silas artık yüzeyin altında ne karanlık sırlar gizlendiğini biliyordu.
Doğrudan Şerif'in ofisine gittiler. Şerif Bill Regan yirmi yıldır şehirde düzeni sağlıyordu ve birçokları ona saygı duyuyordu. Silas ona güvenip güvenemeyeceğini bilmiyordu ama bir yerden başlamak gerekiyordu. Regan, ellili yaşlarının ortasında gri saçlı ve keskin bakışlı zayıf bir adamdı. Nalin'i gördüğünde şaşırdı ama bir şey söylemedi. Şerif Regan, Silas ve Nalin'in hikayesini dinledi ancak yüzünde şüphe vardı. Bir Apache kızının sözü bir beyaz adamınkine karşı, burada bu pek bir değer taşımıyordu. Böyle suçlamaları kanıtlamak neredeyse imkansızdı. Yine de Silas'ın bakışlarında ve Nalin'in onurlu duruşunda bir şeyler onu en azından dinlemeye ikna etti. Silas, Nalin'in saldırganların kesin bir tanımını verdiğini söyledi. Aralarında şehrin bankacısı James Coulter, en büyük maden sahibi Edgar Wilson ve yargıç Harold Davis vardı. Hepsi şehrin direkleri, saygın insanlardı. En azından görünüşte. Şerif Regan iç çekti. Silas ve Nalin'e inanmak istemiyordu ama bir şey hatırladı. On yıl önce Karakaya Vadisi'nde bir Apache kabilesi yaşıyordu. Barışçıl bir halktı, sorun çıkarmazlardı. Erkekler bazen şehre ticaret yapmaya gelirdi. Kadınlar yerleşimcilerin memnuniyetle satın aldığı güzel sepetler yapardı. Sonra bir gün ortadan kayboldular. Resmi versiyon onların daha uzağa göç ettiğini söylüyordu. Ancak Regan bu konuda her zaman garip bir şeyler hissetmişti. Ve daha da garibi, Coulter, Wilson ve Davis tam o sırada zenginleşmeye başladılar. Bankacı, maden sahibi ve yargıç ortak bir girişime başladılar. Tam olarak Apache kabilesinin yaşadığı yerde yeni bir gümüş madeni açıldı. Cevher işlendi ve satıldı. Şehir gelişti, herkes kazandı. Ama eğer Nalin'in hikayesi doğruysa, bu zenginlik Apache'lerin kanıyla lekelenmişti. Şerif Regan dikkatle hareket etti. Kimseyi suçlamadı ama gerçeği keşfetmeye başladı. Silas ve Nalin çiftliğe döndüler ancak yakında geri döneceklerini söz verdiler. Gerçek yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Madencilerden biri Tom Mason adında genç bir adam Regan'ı ziyaret etti. On yıl önce ormanda bir şey gördüğünü söyledi. Coulter, Wilson ve Davis silahlarla insanları yönlendiriyordu. Silah sesleri, çığlıklar duydu. Hiçbir zaman bunun hakkında konuşmaya cesaret edemedi, sonuçlardan korkuyordu. Ama şimdi bir Apache kızı hakkındaki söylentileri duyunca gerçeği söylemesi gerektiğini hissetti. Şerif Regan tehlikeli sularda gezindiğini biliyordu. Hollow Rock'un en etkili üç adamıyla karşı karşıyaydı. Ancak adalet duygusu ona rahat vermiyordu. Nalin ile tekrar buluşmak ve hikayesini ilk elden dinlemek için Silas'ın çiftliğini ziyaret etti. Nalin'in yaraları yavaşça iyileşiyordu. Bileklerindeki yaralar yaşadıklarını hatırlatan, her zaman taşıyacağı izler bıraktı.
Ama ruhu güçlü kaldı. Regan'a beyaz adamların kabilesini nasıl bulduğunu, gümüş madeni için toprakları uğruna onları nasıl katlettiğini anlattı. O ve birkaç genç kız sadece onlarla eğlenmek istedikleri için hayatta bırakılmıştı. Diğerleri zalimliklerden kurtulamadı. Sadece o. Çünkü direndiğinde onu işkence etmeye devam etmektense zincirlemeyi ve ölüme terk etmeyi tercih ettiler. Bu sefer Şerif Regan ona inandı. Silas adamın gözlerindeki değişimi gördü. Gerçeğin ağırlığı şüphelerini kırdı. Ama hala ne yapılacağı sorusu vardı. Yasaya göre hareket etmek zor olacaktı. Çünkü yargıcın kendisi işin içindeydi. Ve şehrin en etkili üç adamına karşı bir Apaçi kızının sözüne kim inanırdı? Silas çözümün ne olduğunu biliyordu. Yasa değil, gerçek. Gizlice değil, açıkça. Hollow Rock'a geri dönecekler ve şehri yaptıklarıyla yüzleştireceklerdi. İntikam değil, sorumluluk. Nalin tehlikeli olacağını bilse de kabul etti. Kaderini sessizce kabul etmektense gerçek için savaşarak ölmeyi tercih ederdi. Şerif Regan endişeliydi ama başka yol olmadığını anladı. Olanları gizli tutamazlardı. Şehrin her sakini refahları için ne bedel ödediklerini bilmeliydi. Bir sonraki pazar tüm şehir kilisede toplandığında Silas, Nalin ve Şerif Regan kapıdan girdiler. Nalin, Silas'ın ona aldığı basit ama temiz bir elbise giyiyordu. Başını dik tutuyordu, bakışları gururlu ve kararlıydı. Şaşkın sessizlikte Regan ne keşfettiklerini anlattı. Silas öne çıktı ve şehrin vicdanına seslendi. Sonra Nalin, halkına ne yaptıklarını anlatmak için sesini yükseltti. Salondakiler arasında Nalin'i gördüğünde solan Edgar Wilson'ın karısı Martha Wilson vardı. Biliyordu. Kocasının ne yaptığını her zaman biliyordu ama susmuştu. Aşk ve korku onu susturmuştu. Ve orada Colter'ın kızı Emma vardı. Babasının gerçek yüzünü ilk kez görüyordu. Ve babasının izinden giderek hukuk okuyan ama şimdi o zamana kadar inandığı her şeyi sorgulayan Yargıç Davis'in oğlu Peter vardı. Colter, Wilson ve Davis öfkeyle reddettiler. Nalin ve Silas'ı yalancı olarak nitelendirdiler. Onları gülünç duruma düşürmeye çalıştılar. Bir çiftçinin ve bir kızılderili kızın sözünün kendilerine karşı hiçbir değeri olmadığını söylediler. Ama şehir sakinlerinin yüzlerinde şüphe görülmeye başlamıştı. Çok fazla şey anlam kazanmaya başlıyordu. Ani zenginlik, gizemli yeni maden, ortadan kaybolan Apaçi kabilesi. Ve sonra arka sıradan yaşlı bir kadın ayağa kalktı. Bu yerleşim yeri kurulduğunda oraya taşınan şehrin en yaşlı sakini Mary Hodgkins'ti. Titreyen bir sesle on yıl önce o gece evinden Colter, Wilson ve Davis'in ormana insanlar götürdüğünü gördüğünü anlattı.
Silah sesleri duydu. Bunun hakkında konuşmaktan korkuyordu ama artık susamazdı. Başkaları da öne çıktı. Üç adamın olağan dışı bir aceleyle yeni madeni açtığını gören yaşlı bir madenci. Temizlik yaparken Wilson'ın giysilerinde kan lekeleri bulan bir kadın. Şimdi korkunç bir resimde bir araya gelen küçük detaylar. Kilisenin sessizliğini sadece sessiz hıçkırıklar bozuyordu. Gerçeğin ağırlığı şehre çökmüştü. Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Yargıç Harold Davis çöktü. Artık yalana, oyuna dayanamıyordu. Suçunu itiraf etti. Apaçilerin topraklarında gümüş damarını nasıl keşfettiklerini ve kabilenin nasıl ortadan kaldırılmasına karar verdiklerini ayrıntılı olarak anlattı. Hepsinin öldüğünü sanıyordu. Nalin'in hayatta kaldığını bilmiyordu. Coulter ve Wilson kaçmaya çalıştılar ama şehir sakinleri buna izin vermedi. Uzun zamandır kendi görüntülerine göre şekillendirdikleri yasa şimdi onlara karşı dönmüştü. Şerif Reagan onları tutukladı ve bu sefer adaletin başarısız olmayacağını biliyordu. Ama hikaye burada bitmedi. Şehir kırılmıştı. Ekonomileri, refahları hepsi korkunç bir suça dayanıyordu. Şimdi ne yapacaklardı? Silas intikam istemiyordu. Şaşırtıcı bir şekilde Nalin de istemiyordu. İntikam ona ailesini geri getirmez, yaralarını iyileştirmezdi. İstedikleri şey tanınma, hatırlama ve telafiydi. Ve bu konuda Hollow Rock şehri özel bir şekilde öne çıktı. Sonraki aylarda Hollow Rock değişti. Maden arazileri hala bölgede yaşayan Apache halkına iade edildi. Şehir katledilen kabileye bir anıt dikmek ve her yıl onları anmak teklifinde bulundu. Ve en önemlisi gerçek hakkında konuşmaya başladılar, onu gizlemek yerine. Coulter, Wilson ve Davis adalet önüne çıkarıldı. Ceza sert ama adildi. Bir daha asla Hollow Rock topraklarına adım atamayacaklardı. Mülkleri müsaade edildi ve mağdurların tazminatı için kullanıldı. Bazıları yaptıkları için bunun çok hafif bir ceza olduğunu söyledi. Ama Nalin en büyük cezalarının ne yaptıklarını her yerde anlatmak zorunda kalmaları ve insanların gözlerindeki tiksintiyi görmeleri olacağını düşünüyordu. Nalin, Silas'ın çiftliğinde kalmaya karar verdi. Artık dönebileceği bir ailesi yoktu ve çiftçinin evi güvenlik sağlıyordu. Zamanla yaraları iyileşti ancak ruhundaki izler asla tamamen kaybolmadı. Silas ona çiftliği işletmeyi öğretti, o da şifalı bitkiler hakkındaki bilgisini onunla paylaştı. Bir zamanlar çölde huzur arayan yalnız çiftçi Silas artık hayatında yeni bir amaç bulmuştu. Sesi olmayanlara ses vermek, eksik olduğu yerde adaleti aramak. Ve bunda yalnız değildi. Sonunda gerçek bir şerif olabilen Şerif Reagan onun yanındaydı. Ve Hollow Rock şehri acı bir ders almış olsa da yeni bir yola çıkmıştı.
Bu olaylardan bir yıl geçmişti. Şehir değişmişti. Maden hala çalışıyordu ama artık Apaçi halkı da karından faydalanıyordu. Kızılderili ve beyaz çocukların birlikte öğrenebileceği yeni bir okul inşa ettiler. Ve ana meydanda katledilen kabile üyelerinin isimleriyle basit bir anıt duruyordu. Silas nadiren şehre giderdi. Ama gittiğinde insanlar onu saygıyla selamlardı. Onu bir kahraman olarak değil, başka kimse yapmadığında doğru olanı yapan bir adam olarak görüyorlardı. Nalin daha sık şehre gider, okulda ders verir, hastalara yardım ederdi. Şehrin kenarında küçük bir kulübesi vardı ama sık sık Silas'ın çiftliğine dönerdi. Ve belki de en garibi, tüm farklılıklarına rağmen Silas ve Nalin arasında dostluktan daha fazla bir şey gelişmeye başlamasıydı. Bunun hakkında konuşmadılar, belki kendilerine bile itiraf etmediler. Ancak paylaşılan yemekler, verandadaki uzun sohbetler, birbirlerinin hayatındaki sessiz varlık, her ikisi için de yeni bir şeyin başlangıcını işaret ediyordu. Bir zamanlar Nalin'i ağaca bağlayan zincirler, şimdi Hollowrock şehri müzesinde bulunuyor. Bir zafer işareti olarak değil, bir uyarı olarak. Korku ve açgözlülüğün ne kadar kolayca insanlık dışı davranışlara dönüşebileceğini ve gerçekle yüzleşmenin ne kadar zor ama önemli olduğunu hatırlatıyorlar. Silas McGregor hiçbir zaman şöhret ya da tanınma peşinde değildi. Sadece doğru olduğunu düşündüğü şeyi yaptı. Bir kızı ve onunla birlikte bütün bir şehri kurtaran yalnız bir çiftçi. Ve gerçek kahramanlık bunda yatar, silahların gücünde ya da yüksek sözlerde değil, akıntıya karşı tek başına durmak zorunda olsanız bile doğru olanı savunmadaki sessiz kararlılıkta. Çöl, hem doğanın hem de insanın acımasız olabildiği zorlu bir manzara olmaya devam etti. Ama bir zamanlar karanlık sırların gizlendiği Hollowrock şehrinde artık gerçeğin ışığı parlıyordu. Ve bu ışık muazzam gökyüzü altında ne kadar zayıf görünse de karanlıkta başkalarına yol göstermek için yeterliydi. Nalin'in bir keresinde çiftliğin verandasından gün batımını izlerken Silas'a söylediği gibi, "Yaralar iyileşir, izler kalır. Ama izlerden dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek, aynı şeyin bir daha asla olmaması için güç alabiliriz." Ve kendi yaraları nihayet iyileşmeye başlayan Silas, bunun doğru olduğunu biliyordu.